Hesap verecekler. Bedel ödeyecekler. Kan istiyorum. Bundan sonra her biriniz size verdiğim görevi eksiksiz yerine getireceksiniz. Hataya yer yok. Madem ki bu işin asıl sorumlusu kadim çeriler, onları bulmak ve yok etmek zamanıdır.
Efendim, bu kadim çeriler bir nevi eskinin akıncıları gibi. Bunların hiçbir hareketi, hiçbir saldırısı veya operasyonu plansız programsız rastgele olmaz. Altay ve timinin böyle zincirlerinden boşanmış gibi saldırmalarının sebebi muhakkak bir plan dahilindedir.
Önerin ne peki?
Bizi tuzağa çekmelerine izin veremeyiz efendim.
Ben onları kurdukları tuzağa baş aşağı gömerim. Bundan şüphen mi var?
Elbette yok efendim. Takdir sizin. Benim görevim sadece uyarmak.
Raşit biraderim,
Buyurun efendim.
sen de bu söz konusu timin içine güvendiğin bir adamı sızdıracaksın.
Baş üstüne efendim.
Gani biraderim, sen de şu Doğan'a yardım eden emniyet müdürüne gereken cezayı keseceksin.
Ahmet Hemşin ne diyorsunuz?
Adı her neyse işte. Örgüt gerekeni yapsın. Halkların intikamı, Pençe Kilit'in rövanşı, ne derseniz deyin. Bir kılıfına uydurun.
Uydururuz efendim. Malzeme çoktur zaten.
İstisnasız her birine saldıracağız. Onlar bugünlere gelebildiyse benim gibi bir hasımla karşılaşmadıkları içindir.
Kadim çerileri yok etmek için her cephede savaş başlasın.
Kız kardeşimle yemek yiyeceğim bu akşam. Onun evine gidiyoruz.
Emredersiniz müdürüm.
Geç kaldım. Kızcağız sofrayı hazırlamış. Çocuklar bile masaya oturmamışlar. Daha fazla bekletmeyin. Biraz acele edelim, olur mu?
On dakika orada oluruz inşallah. Çakarları yakıyorum.
Yok be oğlum. Kendi özel işimiz için ne çakarı?
Sizin vaktiniz değerli müdürüm.
Koca İstanbul'da bin bir türlü vatandaşın bin bir türlü işi var. Yani bizim özel işimiz neden bu kadar önemli olsun? Bana bak. Ben yokken öyle bir yerlere yetişeyim diye çakarları açmıyorsun değil mi?
Acil ve resmi bir iş olmadan açmıyoruz müdürüm.
Sakın ha. Yani devlet işi değilse sakın.
Öyle yapıyoruz müdürüm. Yani sizin tembihiniz. Hiç endişeniz olmaz.
Şimdi buradan geçtiler.
Şehirlerde bizim gibi yaşlanır mı? Ne dersin evlat?
Bana sorarsanız İstanbul yaşlandı müdürüm.
İstanbul yaşanır ama yaşlanmaz. Ne demiş şair? Aziz İstanbul, gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer.
Geliyorlar.
Andolsun. Ona bunu yapanlara cehennemi yaşatacağım.
Nasıl durumu?
Daha iyi olacak inşallah. Kumandan arıyor. Efendim?
Bundan böyle yürüyeceğin yolda belki bana söz düşmese de ekmek tuz hakkı için senden özel ricamdır. Ahmet'in kanı yerde kalmasın.
Rican değil, emrin olur. Gereken yapılacak. Ellerinden öperim. Dayı, emniyetten başka adam görmedim hastanede. İhtiyat olarak bizden de adamlar olsun.
Olsun.
Devrem, siz Minnet Hoca'yla beraber hastaneye geçin. Ben de geleceğim.
Tamamdır. Dikkat et hocam.
Ahmet Müdür'ün ailesi ne durumda?
Bir kız kardeşi, bir de yeğenleri var. Onları da emniyet koruyor.
Adamlar güvenilir mi?
Vallahi bu saatten sonra ben bile kendime güvenemiyorum.
Biz de olalım orada. Ahmet Müdür'ün ailesine tam koruma verelim. Müstakim siz Ferdi'yle beraber o tarafa geçin.
O iş bizde. Gözün arkada kalmasın.
Aybars'ı da alın.
Tamamdır bey.
Buyurun, ne için gelmiştiniz?
Ben Doğan Sakınmaz. Ahmet Hemşinli müdürümü görmeye geldim.
Dışarıdan görüşme kabul etmiyoruz. Lütfen bu katı boşaltın.
Ben dışarıdan değilim memur bey. İçeridenim. Ahmet Hemşinli müdürümle farklı bir hukukumuz var.
Beyefendi, içeride yatan adam emniyet müdürü. Öyle her geleni içeri alamayız. Hele sizi hiç.
Bak memur bey kardeşim, bu söylediğim bana dokundu.
Beyefendi, lütfen bu katı boşaltın.
Ne oluyor?
Heh. Merhaba Enver Bey kardeşim.
Doğan Bey hoş geldiniz.
Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Nasıl müdürümün durumu?
Ee, ameliyatı başarılı geçti ama doktorlar bir süre beklememizi, durumunun birkaç gün içinde belli olacağını söylediler.
Arkadaşlar salmadılar da bir müdürümü görüp çıkayım.
Maalesef. Buna izin veremeyiz.
Beş dakika görüp çıkacağım. Bir elini öpeyim.
Prosedür gereği bu mümkün değil.
Enver Bey kardeşim, beni prosedürle bağlama. Allah rızası için ya.
Maalesef.
Anlaşıldı. Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah.
Doğan Sakınmaz'a bütün kapılar kapalı.
En ufak bir bilgiye, en ufak bir delile ihtiyacımız var. Tüm birimlerle iletişim izniniz verilmiştir. Ahmet müdürümüzün kanı yerde kalmayacak. Bu hainler ve arkasındakiler hesap verene kadar hiçbirimize uyku yok. Efendim. Tamam, derhal sisteme giriş yapın. Olay yeri kamera görüntüleri sisteme yükleniyor. Hemen bir analiz bekliyorum.
Alo.
Alo Kurdoğlu. Başın kalabalıktır biliyorum ama dardayım.
Hayırdır, ne oldu?
Hastaneye geldim şimdi Ahmet Hemşinli müdürümü görmek için. Ama prosedür dediler, izin dediler, yol vermediler.
Onlar da görevini yapıyor.
Amenna kardeşim ama Ahmet Hemşinli bu. Yani ona bir şey olursa ben bunun yükünü taşıyamam.
Dayı. Doğan arıyor. Ahmet müdürü görmek istiyormuş.
Ona güvenemeyiz. Bu işin arkasında olup olmadığını bilmiyoruz.
Öyle bir ihtimal yok. Hem aramızda Doğan'a en çok Ahmet müdür güvenirdi.
Telefon açarım. Ama tek bir şartım var. Yanında sen de olacaksın.
Bekle, geliyorum.
Hah, yaşa kardeşim. Ben bekliyorum. Hastanenin içindeyim.
Bak, görevim gereği böyle düşünmek zorundayım. Kişisel değil, yanlış anlama.
Aramızda yanlış anlama olacak zamanları çoktan geçtik. Senin doğrun benim doğrum.
Ya boyoz kafa, sen daha önce postal giyen hasta bakıcı gördün mü?
Ya böyle iri yarı hasta bakıcı mı olur ya hocam? Gel biz şunlara bakalım. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Ya biz kafeterya soracaktık da. Nerede acaba ya bu kafeterya? Ben bulamadım ya bu kafeterya.
Ahmet Müdür.
İyi misin? Alo. Tamam, ben Meryem'i güvenli bir yere alıp geliyorum şimdi. Gidelim.
Hoca ben buradayım, sen devam et.
Kimse Doğan Sakınmaz'ın elini öptüğü adamı öyle kalleşçe alamaz. Kurdoğlu, müdürüm gözünü açtı.
Tamam sen sakin ol, nefes al sadece. Bana bak, bana bak. Nefes al sadece, tamam mı? İyi müdürün, iyi. Merak etme. İyi.
Enver, yorma kendini. Sen de iyi olacaksın.